Selamlar, merhabalar. Bugün günlerden yirmi dokuz Ekim Cumartesi. Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yıl dönümü ve sizin de Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Seneye üniversitede Cumhuriyet'in yüzüncü yıl dönümüne gireriz umarım. Yani cümleyi hiç güzel kuramadım. Anladınız siz. Anladınız siz. Hemen, hemen geçeyim ben bugün ne yaptığıma. Ya videoyu ikinci kez çekiyorum. Az önce çekerken zil çaldı ve ben videoyu durdurmak yerine videoyu kapattım. Yani komple bitirdim. Yani mal gibi kaldım yani. <laughs> Ne yapıyorum, çok gittim ya. dört test problem çözüldü bugün. Şu mavi testler kalmıştı. Onlar hallettik otuz iki soru kadar. Bir, burası iki, üç ve burası dört. Güzel sorular vardı. Özellikle şu son testte. Güzeldi. Şu soru mesela uzun ama çok kolay sorular vardı böyle. Hani ÖSYM'nin mantıklı yani hocam. Orijinali seviyorum. Çok seviyorum hatta. Sonra bir adet paragraf çözüldü. Şöyle. yirmi soru. on yedi yetmiş beş net geldi. yirmi bir dakika sürdü yirmi soru. İyi. Zaten soru başına ortalama bir dakika falan düşüyor neredeyse işte. on yedi yetmiş beş geldi. Şöyle. Az önce yanlışlıkla şurayı yırttım. Çok kötü oldu. <laughs> Bir şey olmaz. Burada bir yanlışım burada, bir boşum ise şurada. Şuracıkta. Ya bu soru yapılmış da. Biz birazcık mallaşmışız. Birazcık mallaşmışız. Son sorularda özellikle paragrafın son sorularına geçtiğim zaman benim beynim çalışmayı durduruyor ya. Matematikte kırk sorunun kırkında da çalışıyor. Paragrafta son böyle on soruda falan duruyorum. Artık onun bir çözümünü bulacağız. Bir de sosyal denemesi atıldı. on altı yetmiş beş geldi. on üç dakika sürdü deneme. Güzel. Bir yanlış da felsefe geldi. Ya felsefe çok zor ya. <laughs> Yani çok ters ve gıcık sorular sorulabiliyor. Gerçekten böyle iki şık arasına bırakıyor. Mal gibi kalıyor yani. Coğrafya bir boşum var. İklimleri unutmuşum. Sadece Terra Rossa'yı hatırlıyorum. O da Akdeniz'de olan e, kızıl toprak türü Terra Rossa. Bilgi olarak kalsın aklınızda. Başka bir şey yanlış yok. Ama dinde çok fazla e, kavram sormuşlar bence. Bu kavram sorusu, bu kavram sorusu, bu da kavram sorusu ve bu kavram sorusunda beşi de kavramla ilgili yani. Dolaylı olarak yedi tane kavram sormuş oluyorlar aslında. Zordu dini de, en azından tarihten ve edebiyattan kalma aşinalık var ve biliyordum. Yoksa yapamayacaktım gerçekten. İki tane fen bilimleri denemesi atıldı. Üçü ve dördü çözdüm buradan. Bu dört. Bu iki değil, bu iki değil ya. Heh, burası. Şöyle. Bunun biyolojisini fullledim çünkü kalıtım kolaydı. Normalde kalıtım yapamıyorum. Fakat bunun kalıtımı kolay olduğu için yaptım. dört doğru bir yanlış fizik, beş doğru bir yanlış kimya ve altıda altı biyoloji ile toplamda on dört buçuk netle kapadık bunu. Burada fizikte sıçtık. iki doğru fizik geldi sadece. iki doğru fizik, beş doğru kimya ve beş doğru da biyoloji geldi. Biyoloji beşte beş yapmak falan böyle çok güzel artık. Şu kalıtımı yapabilirsem, öğrenirsem iyicene. Anlayamıyorum kalıtımı. Olacak. on iki net geldi. Ya on iki nete de şu anlık razıyım. Şu anlık razıyım. Burada geliyorum. on iki, on üç, on dört falan yapıyorum. Şimdi yarın öbür gün gideceğim. Genel denemeye gireceğim. Yine beş net falan yapacağım ve ağlayacağım, oturacağım. Olsun. Yılmak yok. Daha çok çalışırsan yükseltirsin abi. Ağlama. Ağlama, çalış. Uzun bir süre sonra A Y T matematik çalıştım bugün. Çünkü yaklaşık bir haftadır sadece T Y T biyoloji çalıştığım için hiç A Y T matematik bakmadım. Hiç testini falan da çözmedim. üçlüyü almıştım. üçlüyle başladık bugün. Polinomlarından başladık hocam. altı test çözüldü.
Ya ben daha zor zannediyordum ama yani en azından polinomlar kısmı o kadar da zor değildi düşündüğüm kadar. Duracağım. Ve burası. Bu, bu sayfa güzeldi. Şurada da ilk kaç soru yapmışız? İlk altı soru yapmışım. Gerisini ellemedim birebir Ö S Y M'de. Şimdi yemek falan yenir. Ondan sonra hallederim, burayı da hallederim. Sonra iki dereceden denklem falan geliyor. Bu iki bin yirmi üç baskısının en güzel özelliği ne olmuş biliyor musunuz? Tümevarım testlerinde geçen seneki şeyler var. Çıkmış. Ee, yani çıkmış diyorum, konuşamadım. Geçen sene Türkiye genel denemelerinde sordukları sorular var. Evet, konuştum. <laughs> Onların soruları var. O güzel olmuş bence. En güzeli ne olmuş bu şeyin? iki bin yirmi üç baskısının. Mesela örnek olarak bir tane arıyorum ama tabii ki de bulamıyorum. Ya işte var ama ya. Ha mesela şu. Şu çıkmış. Şu şeyde çıkmış dediğim yani üçten Türkiye genelinde vardı. Orada çıkmış yani. Şu falan şu. Şu. Bunlar hep çıkmış geçen sene olan sorular yani. Buraya koymaları bence çok mantıklı olmuş ama T Y T matematik kitabında yoktu. Keşke orada da olsaydı. E, bugün böyleydi. Şimdi bugün bir yapmam gereken şey var. F-, e, fizik unuttuğum için Fizik Finito'dan soru çözümü ve birkaç tekrar videoları izleyebilirim. Sonra üç dört beşin sorularına geçeceğim. Bazı yapmadığım testler vardı orada. Onları çözeceğim. Tekrar etmem gerekiyor çünkü fizik düşük. <laughs> Kötü yapamıyorum. Zor zaten. E, bugün böyleydi. Bugün yirmi dokuz Ekim. doksan dokuzuncu yılın özel basıldı hocam Cumhuriyet'in. Bunun için çalışıldı bugün. E, bugün böyleydi. E, yarın çok daha iyisi için. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Siz de çok çalışın.